Sonra soğanları söyleyin.
Evet, size yeni bir tarifle geldim arkadaşlar. Şimdi İran'ın yöresel yemeği olan bir yemek. Evet, merhaba Nida Hanım, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim.
Bize şimdi yemeği anlatır mısınız?
Bu lubıya polo diye bir yemek. Yeşil fasulyeyle yapılıyor. Önce soğanları kavurduk ince ince. Sonra soğanlar böyle kaldırıyorum. O yağda kıymayı kavuruyorum.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün direkt yemekle açılış yaptık. Güzel bir yemekle, inşallah güzel bir yemek olacak. Lidacığımızın yaptığı güzel bir yemek. Eline, emeğine sağlık, yüreğine sağlık Lidacığım. Sağ olasın, var olasın. Şimdi yemeğin diğer aşamalarını göreceğiz.
Kapatalım mı? Sonra etimiz iyice kavrulduktan sonra domates salçasını koyuyoruz. Bir kaşık.
Dolu bir kaşık.
Dolu bir kaşık, evet.
Evet. Arkadaşlar buna safran da konuluyor ama bizde olmadığı için safran koyamıyoruz.
Sonra
Zerdeçal ve karabiber çok az.
çok az.
Pardon. Evet.
Sonra domatesimiz var. Bir tane domates böyle soyup doğradığımız onu koyuyoruz.
Doğradık. Kabuğunu soyarak. Fasulye.
Fasulye ve domates suyuyla beraber şimdi bunu koyuyorum.
Aşamaları çok.
Soğanlarımızı koyuyoruz.
Sonradan ekliyorsunuz tekrar kavurup çıkardığınız soğanı.
Evet. Evet. Bunlar etin kokusunu almasın diye.
Anladım.
Sonra tuz ve limon tozunu koyup, limon suyu koyup bu kendi birazcık pişsin diye.
Limon suyu ekliyoruz.
Yarım limon suyu.
Yarım limon suyu, bir limon suyu, ne isterseniz damak tadınıza göre.
İnşallah kafadan alırım.
Sonra bir tuz rica etsin.
Doktor iğne yaptırdık.
Evet arkadaşlar, pirincimiz
Ha, şunun üzerine koyalım. Bak Sevgi bu leğeni ver.
Yok.
haşlanacak ve süzülecek bu sonra.
Yok, bunu buraya koyacağım da siz onları yıkayın, bunu içeriye koyacağım.
Pirinci kattık.
Koyuyorum üstüne.
Bu pirincimiz İran'dan gelme bir pirinç. Değişik pirinç. Sonucu merakla bekliyoruz. Eminim çok güzel olacak bu kadar emekten sonra. Arkadaşlar sıvı yağ eklemiştik ona, o yemeğe ama şimdi gördüğünüz gibi tereyağı.
Pirinç çekiyor. Biliyor musunuz?
Hı hı.
Pirinç istiyor.
Şimdi bu diyeceksiniz yağ fazla ama değil.
Sonra ona pirinç falan katılacağı için, değil mi Nilgün Hanım?
Evet.
O yüzden bayağı yağlı olması gerekiyormuş.
Dünden beri yani ben böyleydim diyor ki giden günler yanmış ya.
Evet.
Evet. O pişti değil mi?
Evet, bu pişti. Şimdi bu pirincin içerisine gel.
Bu tamam. Şimdi pirinci bekliyoruz, pilavını.
Evet.
Pilavımız da burada kaynıyor. Süzülecek bu. Ben daha önce kanalımda paylaşmıştım süzme pilavı.
Bir iki taşım da kaynasın sonra.
Tamam.
Pişerken şimdi bunlar geliyor.
Evet.
Poyraz'la küçük annem de sağdı.
Pirinci süzdük.
Sigara içiyoruz yukarıda. Çamaşır toplamaya gidiyor. Bizim bol bol çamaşır topluyorduk.
Evet arkadaşlar, pirincimizi süzdük.
İniyor, ben hemen aldım. Biz de diyoruz ki
Evet arkadaşlar, tenceremizi süzdükten sonra içine sıvı yağ koyup şöyle patatesi diziyoruz dibine. Evet arkadaşlar, patatesin üzerine pirinci.
Tamam. Tamam.
Ha, bu arada kalıyor.
Hı.
Sonra karıştırıyorum.
Bayağı bir zahmetli bir yemek. Emek çok fazla. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz demek ki kanalımızı beğendiniz. Ve beğeni, yorum ve abonelik. Abonelik bedava. Parasız yani. Ücrete tabi değil. Abone olup bir de zili açarsanız çok memnun olacağım. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bayağı uğraştırıcı bir yemek ama sonuçta şimdiden belli, mükemmel olacak. Eline emeğine sağlık.
Koy dursun. Şimdi içerisine su koy, bunu şey yapacağım.
Esra. Kay.
Çok az su kattık, sıcak su ve tereyağı.
Aslında burayı kapatabilirsin. Ha?
Şimdi bu kadar tereyağı koyduk.
Tamam. Koridor da çeker.
Ama yerken göreceksiniz hiçbir şey yok. Kuru.
Duydunuz arkadaşlar. Yani o kadar tereyağıyla çok göze çarpmıyor. Yani damakta bile hissedilmiyormuş. Evet. Burada bir sos hazırlıyoruz yemeğimiz için. Mayonez ve zeytinyağı. Başka ne var?
Bu karabiber değil mi?
Kimyon olmasın.
Aa, bu kimyon.
Ve karabiber. Bu bir sos olacak.
Biraz da tuz.
Değil mi? Ha, salatamız için sos.
İsteyen katacak ama tabii limon.
Anladım. Şimdi arkadaşlar çok az bir şey sirke kattık ama asıl buna limon suyu katmak gerekiyor. Limonumuz kalmamış evde. Biz sirkeyle yaptık. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz.
Mutfak vesaire mükemmel.
Aynen. Çok az da yoğurt koyduk, değil mi?
Lazımsa vereyim. Hı hı.
Zeytinyağı, mayonez, çok az bir yoğurt ve limon suyu veya sirke, ne isterseniz. Kimyon, ay pardon, karabiber. Karıştırıyoruz böyle hepsini. Sos oluyor bu salatamıza.
Vermişler.
Çok az da tuz koyduk. Damak tadınıza göre tuzunu da ayarlayabilirsiniz. Ekşiliğini de aynı şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi yemeğimiz pişti.
Peçete koydum.
Servis zamanı.
Bilmiyorum ben buradaydım.
Elinize, emeğinize sağlık Nidacığım.
Afiyet olsun. İnşallah beğenirsiniz.
Hülya, yemekten de katsam olur mu?
Kesinlikle beğeniriz.
Rica ederim. Buyurun.
Ha?
Şöyle size son sunumunu göstermek istiyorum.
Deneyecek şimdi.
Şöyle sunum bu. Dibine koyduğu patatesler böyle servis ediliyormuş.
Ben yardımcı olayım mı? Ben durayım, sen kat.
Ben tadına baktım.
Al.
Çok nefis. Elinize, emeğinize sağlık.
Kendine kendine.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ya o kendine katar, sen kendine kat.
Ve benim yeğenimin oğlu Poyraz acıkmış, yine <laughs> yemek yiyor. Döktü dağıttı ama.
Her yere döktüm. Poyraz bana ver.
Peki bizlerden bu kadar.
Sen hiçbir şey istemiyorsun.
Sizleri Allah'a emanet ediyorum.
İstiyorum da ama böyle yapmam gerek.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Yani.
Görüşmek üzere inşallah.
Allah Allah.
Kendinize çok iyi bakın. Yeğenim benden çok bağırıyor.
Ya.